Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle ne yapıyoruz tabii ki de. Biz yarın tatile çıkacağız. O yüzden e, aldığım şeyleri göstereceğim tatil için. Arkadaşlar şey ben e, bir tane tişört aldım böyle göbek açık. E, böyle üzün, üzerimdeki şöyle göstereyim. E, diğer malzemeleri de göstereyim şöyle arkadaşlar. Bir tane adudulu ruj aldım. Tatilde kullanacağım. Çok güzel bir tarak aldım. Hatta o taraktan da şöyle göstereyim. Üç tane dövme. Ay arkadaşlar pardon, yere düştü. Üç tane dövme çıktı. Ee, şimdi bir tane de böyle Winx'li bir parfüm. Çok ben. Ee, siz kokusunu e, şey yapmıyorsunuz, e, koklayamıyorsunuz ama mükemmel. Bir de onun kutusu işte böyle. Arkadaşlar videomuz bu kadar. Tatil için video çek- çekeceğim mi bilmiyorum ama abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Bay bay. Canım takipçilerim. Abone olmadıysanız halen abone olabilirsiniz. Bay bay.